Periyotlarımız uzun. Yurt dışında yaşadığı için 6 ayda, 8 ayda bir falan görüşebiliyoruz. Bana bir gün şunu söyledi. Ya işimi soruyor bana çalıştığım zaman. Ben sürekli 5-10 yılda bir ona işimi kaybetme endişesinden söz ediyormuşum.
Anadolu Bilişim'e bir gir. Anadolu Bilişim'e.
Bunu ben o bana söyleyince farkına vardım. Sürekli bana diyor ya işte acaba işimizde olur muyuz diyorsun, farkında mısın ama çalışmaya devam ediyorsun dedi.
Anadolu Bilişim'e verdim de.
Çünkü biz hep bu duyguya kapıldık. İşte bir yenilik oluyor, bir şey oluyor. A tamam bizim işte işimiz bitti artık, başkaları gelecek, yok otomasyon olacak bilmem ne. Böyle bir şey olmuyor. Yani iş sonuçta bizim için değişiyor. Biz değiştikçe değişen teknolojiyle birlikte iş yapmaya değişimden korkmamak gerekiyor diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. İnşallah konuşmadım.
Bir proje yöneticisi olarak tam zamanında bitirdin.
Ederim.
Harika. Bağımsız. Herkes birbirinden öğrenmenin ve sektörlerin birbirini tetiklemesinin çalışmalarını yürütüyoruz. Çok da keyifli gidiyor. Dönüp baktığımızda aslında diğer sektörlerde bir sürü benzer STK var, sosyal girişim var. İnşaatta daha az. Biz inşaatçıları çekmeye çalışıyoruz ki gelin bakın biz birbirimizden öğreniyoruz, hep beraber öğrenmeye devam edelim diye. O da çok biraz dijital girişimciliğe, hele inşaat sektöründe dijital girişimciliğe dönmek istiyorum. Şöyle, ben 5 yıldır startuplar, girişimciler, onlarla uğraşıyorum. Ve bir sürü kuluçka merkezi var, bir sürü alan var ve sayısız startup var. Yakın dönemde bu pandemiye denk geldi ama yapı fuarında dedik ki biz inşaat startuplarını toplayalım, burada bir görünür kılalım. Ve bir ilan çıktık. Topu topu 10 tane startup. Bilemediniz, belki onlardan bir iki tane daha eklendi bu arada belirlediğim. Koskoca inşaat sektöründe sadece 10-15 tane startup bize ulaştı. Bilmiyorum, hala da varsa lütfen ulaşsınlar. Çünkü inşaat sektöründe startup olmak çok zor. Bu inşaat sektörü daha zor, zor zaten. Startup olmak daha da zor. Şimdi ben girişimci arkadaşlarımdan kısaca kendi hikayelerinden başlayıp ne oldu da ya yeter ben bu istiyorum duygusunu yaşadınız ve sektörün hangi problemini çözmeye adaysınız, neyi çözüyorsunuz diye dönmek istiyorum. Burada da şöyle bir akış belirledik. Aslında bu süreçler gerçekte birbirine giriyor ama tasarım, uygulama ve şehir ölçeğine giden bir akış belirledik. Ufuk, senden başlıyorum.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Aslında bir girişimciyim, seri girişimciyim diyebilirim. Temel olarak şirket stratejileri, ticarileştirme ve büyüme üzerine çalışıyorum. İmalat mühendisliği üzerine lisans eğitimimi tamamladım. Ardından çok kısa bir yıla yakın imalat inşaat sektörünün aktörleriyle bir arada bulunduğumu ifade edebilirim. Bunların arasında tabii içinde bulunduğum üreticiler, tasarımcılar. Bu sürecin ardından 2015 yılında yaklaşık 9 yıl bu şekilde görev aldıktan sonra 2015 yılında veri ile çalışma başlığı altında toplayabileceğim ve özellikle inşaat sektörüne yönelik teknoloji temelinde çözümler üretebilmek için kendi şirketimi kurdum. Bu şirketin işte son yıllarında da aslında şirket meyvelerini vermeye başladı. İşte buna yönelik de Optio isminde bir yapay zeka diyebileceğim ismine bir ürün geliştiriyoruz şu an. Ve insanın üstün özelliklerini ve makinenin üstün özelliklerini hibrit şekilde birleştiren otomatik ve optimize edilmiş bir yapı tasarımı sistemi. İnsanın üstün özelliklerinden aslında bahsettiğimiz zaman yaratıcılık, sezgi, rastgele seçim yapabilme, yeni şeyler öğrenebilme, empatik olabilme süreçleri devreye giriyor. Makinenin üstün özellikleri dediğimiz zaman da çok yüksek kapasitede hesaplama yeteneği, seçenekleri indirgeyebilmesi, sonsuza kadar tekrarlayabilmesi ve hepimizin çok iyi bildiği gibi hızı. Bütün bu saydığım işlemleri çok hızlı gerçekleştiriyor.
Şu an. Aslında bir yapı inşa etmek isteyen bir inşaat şirketi, arazi sahibi veya bir yatırımcı sadece sahip olduğu araziyle ilgili arazi bilgilerini sisteme dahil ediyor, sisteme giriyor. Bunlardan ilgili belediyeye ait rakamsal verileri, ne bunlar? İşte koordinatlar, çekme mesafeleri, taban oturum alanı, toplam izin verilen inşaat alanı gibi. Şu an bizlerin belediyeden bunları otomatik olarak dijital imar sistemleriyle birlikte bunlar da gelişiyorlar. Bunları sisteme dahil giriyor. Ve bu sisteme dahil giriyor dediğim şeyler aslında birkaç dakikadan ibaret şeyler. Ardından kendi bölgesiyle ilgili uygun olduğu düşündüğü Optio'nun konsept tasarımlarından bir tanesini seçerek aslında süreci başlatmış oluyor. Bu konsepti seçmesinin ardından programını belirliyor. İşte diyor ki benim 3+1, 2+1, 1+1'lerden oluşsun bu bina. Bunların adet olarak da girebilir, yüzdesel olarak da bunları verebilir. İşte binanın altında ticari hacim olsun veya olmasın gibi bazı şeyleri seçebiliyor. İşte yeşil bina olsun, akıllı bina olsun, olmasın, bunların seçeneklerini seçebiliyor. Ve oluştura basıyor. Oluştura bastıktan sonra Optio yüz binlerce seçenek oluşturuyor aslında. Aslında öncelikle hiçbir ayrımlaştırılmadan üretilen, yine kullanıcının seçeceği işte bütün ya da yasal mevzuata uygun deprem yönetmeliği, yangın yönetmeliğine göre havuzu büyüttükten sonra Optio bunların olduğu en uygun yapı tasarımını ortaya çıkartıyor. Bu ortaya çıkarttığı tasarımın şöyle bir tarafı var. Çıkartılan tasarım eş zamanlı olarak BIM ortamında oluşturuluyor. BIM ortamında ortaya çıkan ürün hem yapım mühendisliği disiplinleri de dahil olmak üzere, yani mekanik, elektrik ve statik analizleri ve hesaplamaları dahil olmak üzere uygulama projesini ortaya koyabiliyor. Ve bu bahsettiğim süreç aslında toplamda belki 20 dakikada oluşuyor. Bu kadar.
Teşekkürler. Şimdi birkaç not aldım sen konuşurken. Onların altını çizmek istiyorum izin verirsen kendi anladığım anlamda. Şimdi bir kere o tasarımdan bahsettin.
Tabii.
Kelime olarak tam bunu kullanmadın ama şimdi biz mimarlık eğitimini alırken mimarlık Aynı kampüste, İnşaat Fakültesi başka kampüste, elektrik mekanik de başka kampüsteydi. Biz mezun olana kadar birbirimizi görmedik ve mezun olduğumuzda da birbirimizin gözünü oymak istedik. Çünkü hep biz haklıydık, beraber çalışmayı hiç öğrenmedik. Senin söylediğin bu ya da BİM'in getirdiği şeyde biz aslında bir ürün üretiyoruz. Aynı insan için, aynı mutluluğu, konforu yaşaması için bir tek ürün üretiyoruz. Ve birbirimizle koordineli, uyumlu bir tasarım yapmak zorundayız. Ve birbirimizi rakibi değiliz veya oranın patronu değiliz.
Evet.
Evet, birinin liderlik etmesi lazım ama birlikte doğru bir şey üretebiliriz. Optio'nun veya BİM alanlarının bu en çok ben bu koordinasyon ve aynı dil, beraber kolaborasyonlu çalışma alanı çok önemli buluyorum. Sosyalleşmemizi, filmimizi, her şeyimizi dijital yaptık. Ama yaşam alanımızı avatara dönüşemedik. Bir mekanda yaşadık.
Hı hı.
Ve bu pandemi süreci aslında hepimizin bulunduğu alanlarla yüzleşmemiz oldu. Bizim evlerimizde iyi tasarımlara ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Şimdi sektöre işte proje yönetim danışmanlığı yaptım. Sektörde yönetim danışmanlığı yaparken hep gördüm. İşte ne diyeyim, landmark, böyle anıtsal bina yapan mimarlar, o tip projeler daha prestijli. Aa, konut projesini biz yapmıyoruz konut. Oysa ki en çok insanın yüzleştiği, mimariyle yüzleştiği yer bu. En çok da ihtiyacı olan yer bu. O nedenle yaptığın işi de çok önemsiyorum.
Evet.
Ve tasarımcıya en az para verilen yer de bu. O nedenle de niteliksiz tasarımların çok olduğu bir alan. O nedenle hani inşallah sektör senden faydalanır, senin ürününden faydalanır ve biz de hepimiz de faydalanmaya devam ederiz.
İnşallah, umarım.
Şimdi tasarımı yaptık ve hayata geçirme aşamasında da yine boğuşmaya devam ediyoruz. Hayat bizim için zor. Orada da sahayla ilgili Bora, nasıl hayatımızı kolaylaştıracaksın? Tasarım çok güzel de öyle mi çıkıyor? Ben geçen gün bir proje gezerken şantiyenin kalfası mı artık bilmediğim adam, ben 30 yıllık mimarım dediğimde ben de 20 yıllık inşaatçıyım dedi. Ben de özür diledim.
<laughs>
Şimdi sen bu durumda ne diyorsun? Şantiyeleri kimler yürütmeli, nasıl kontrol edilmeli?
Evet, ben hemen kendimi tanıtayım hızlıca. Ben de inşaat mühendisiyim. Yıldız Teknik'te lisansımı yaptım. Sonrasında bir kısa süreli burada İstanbul'da nitelikli bir otel inşaatında çalıştım. Yani orada bile hani çok iyi olduğunu düşündüğüm bir mühendislik firması ve yine marka bir mimarlık firması tarafından yönetilen bir şantiyeydi burası. Yani orada bile süreçlerin nasıl işlediğini gördüğümde yani 6 ay süresinde orada yine yapıyla alakalı yüksek lisans yapmaya gittim Viyana'ya, Viyana Teknik Üniversitesi. Daha sonrasında orada ki deneyimlerimde hani bu problemin sadece Türkiye'de olmadığını gördük biz. Yani sadece biz yaşamıyoruz bu problemi. Sahadaki insanların yukarıdaki programa nasıl uyacağını bilmediği problem sadece bizde değil, yurt dışında da var. Bunu gördüğümüzde dedik ya bu iş böyle bir ortamla birlikte. Onun üzerine Ark uygulamasını kurduk. Bu aslında mobil odaklı bir uygulama. Az önce Ufuk'un da ve sizin de bahsettiğiniz gibi mimarla mühendisin anlaşması zor, evet. Belki birbirlerine yine dediğiniz gibi kampüsleri bile ayrı. Belki birbirlerini rakip görüyorlar. Belki bir ego çatışması var. Bunu bir de bir alt seviyeye indirdiğimizde mühendisle ustanın ustabaşının anlaşması bambaşka bir dünyaya dönüşüyor artık orada hayat. Yani şantiye öyle bir yani karanlık bir yer ki, o kadar gri bir yer ki aslında rengi gri ama işte oradaki ilişkiler de gri. Hiçbir şeyi bir türlü anlaşamıyorsunuz. Sizin kafanızdaki o ileriye dönük bakış açısı asla karşı tarafta anlaşılmıyor. Ve kolabore olmak dediğiniz hani birlikte çalışma kısmı inanılmaz zor bir şey. Çünkü yani onun için önemli olan o günü geçirmek ve o günkü parasını almak ve gitmek. Sizin için önemli olansa o projenin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi, kaliteli bir ürün çıkarmak ortaya. Bu arada ben bütün inşaat projelerine de bir ürün geliştirme olarak bakıyorum. Yani bu ve bu sürecin Ufuk'un dediği gibi ilk başta evet biz oraya bir data veriyoruz. Şurada şöyle bir bina istiyorum. Ama bunu yapan kişilerden bir data almadığımız sürece yukarıda bunu yönetenler asla doğru bir şekilde programlayamıyorlar bu sistemi. Yani ben Türkiye'de yaşıyorum. Hiçbir tane bile hani inşaatların önüne asarlar böyle tabela, bitiş tarihi şu diye, bir tanesinin o tarihte bittiğini görmedim. Yani ki bu Türkiye örneği globalde de yani Berlin'de bir havaalanı yapıyor. Almanlar yapıyor ya, ne kadar hani endüstrisi gelişmiş bir ülke. Onlar bile işte 8 yıldır bitiremediler havaalanını ve dalga konusu oldu bütün Avrupa'da.
Çünkü biz inşaatçılar aşağıdaki veriyi bilmiyoruz ne yaptıklarını. Aşağıda bir şeyler oluyor o karanlığın içinde. Sonuçta gidip bakıyoruz. Kapı yerinde mi? Yerinde, okey. Önemli değil. Bir gün, iki gün geç kalmıştır. Ama orada bir tane kapı yok. 1000 tane kapı var. 10.000 tane pencere var. Metreküplerce beton var. Metrelerce çelik donatı var. Bunların her birinde bir saniyelik bir kayma bile gerçekten büyük bir etki yaratıyor inşaatlarda. Biz burada bu mobil uygulamayla, yani buradaki veri akışını sahaya indirme tarafında ne yapabiliriz düşünüp mobil uygulamalarla sahadan olabildiğince kaliteli veriyi yukarıya doğru taşımaya, yukarıdan bu verilerle oluşturulan planları, programları da aşağıdaki sahadaki insanların anlayacağı dilde onlara iletmeye çalışan bir uygulama geliştirdik. Architicket bu App Store'larda falan da bulabilirsiniz uygulamamızı. Bu şekilde bölmüş bir şeyleri, örnekleri aslında. Bu yan yana birçok binayı bu verileri toplayarak ürettiğinizde yavaş yavaş böyle büyüyerek kentlere ulaşıyor bu sistem. Yani burada bizim amacımız bir iş çatı altında olması. Arkadaşların ne yaptığından haberdar olması, yaptığı hareketlerin neyi nasıl etkileyeceğini bilmesini istiyoruz.
Harikasın. Şimdi bu konu yani her söylenen bir şekilde birbirimize dokunuyor çünkü biz aynı sistemin parçalarıyız. Yarın çevik yönetimle ilgili benim de çok canımı yakan konulardan biri bu. Çevik yönetimle ilgili biz nasıl takım olabiliriz? Birlikte nasıl üretebiliriz? Yazılım ne yaptı da çevik yönetimlerle bütün bunları aştı? Bir de onunla ilgili konuşuyor olacağım. O iletişimi çözsek aslında kimse bizi tutamaz. Öyle bir şey var. Çok teşekkürler Bora. Şimdi Serdar'a geçeceğiz. Serdar da aslında BİM'den bahsettik. Sabah vizyon konuşmalarında da hani BİM sadece üç boyutlu bir yerde ayağa kaldırmak mıdır? O veriler nereye gidiyor? Veriler bize nasıl geri veriliyor? Bize de ya senin şöyle bir eve ihtiyacın var mı diye evrenden soru mu gelecek sonunda? Şimdi biraz Serdar bize bahsetsin. Hem kendinden neden startup oldun? Neyi çözüyorsun?
Sesim geliyor herhalde. Deneyim beni verimliliği artıracak çözümler neler olabilir'e götürdü aslında. O noktadan itibaren odağımı problemin işte doğruya yakın yaklaşımlarla çözümüne ulaştıran BIM, işte yapı bilgi modellemesi alanına kaydırdım aslında. Yani hem Ufuk'un hem de Bora'nın belki kulvarlarına biraz temas ediyorum. Çünkü BIM biraz daha böyle geniş kapsamlı. Ama ürettiğimiz şu anki halihazırdaki ürünümüz daha bir küçük ölçekli, niş bir alana hitap ediyor. Önce bir yani fazla ne olduğunu çok kısaca bir aktarayım. Sizler tabii ki de konuya hakimsiniz ama yani diğer dinleyenler için ki devamı bu panelde de çok değinilen akıllı şehirlere de uzandığı için söylemek istiyorum. Demet Hanım da dediği gibi birlikte çalışma prensibinin çok hakim olduğu bir süreç BIM. BIM bir inşaat projesinin konsept aşamasından işletmeye alma aşamasına kadar olan tüm sürecinin bilgisayar ortamında simüle edilmesi diyebiliriz. Yani dijital ortamda bir projeyi yapmak diye tarifleyebiliriz. En akılda kalan tarifi bu. Profesyonelleri, tüm disiplinlere ait yapı profesyonelleri bu bilgiyi kullanma ihtiyacı hissediyorlar. Bunlar da bunun temelinde üç boyutlu modeller oluşturuluyor. Yani tüm disiplinlere ait üç boyutlu modeller oluşturuyor. Bu modellerden üretilen veri eş zamanlı olarak tüm disiplinlerle paylaşılıyor. Esasen bu. Bu ürettiğiniz bilgiyi sahada da kullanıyorsunuz, işletmeye alma aşamasında da kullanıyorsunuz. Hatta Ufuk'un alanına giren üretim aşamasından alarak kullanmaya çalışıyorsunuz. Ama çok sağlıklı yapılıyor mu? Yapılsın diye uğraşıyoruz esasen. Yani bu inşaat projelerini değerlendirdiğinizde anlaşmazlıkların çözülmesi, projenin zamanında ve bütçesi dahilinde bitirilmesi, sürekli doğru veri alışı, minimum maliyetlerle projeyi bitirmek, bunlar çok önemli konular oluyor. BIM'de bunu, yani tüm hepsini alt alta topladığınızda karşılığı bence BIM olduğu için aslında bu alana kaydırdım odağımı. Bu alanda ne yapıyoruz? Bu modellerin en temelini oluşturan, yani yapı taşı diyorum, bir atomun yapı taşı gibi BIM nesneleri aslında. Bu bir nesne tabanlı çalışıyor BIM süreçleri. Bu nesneler olmadan proje üretmek çok zor oluyor. Siz jenerik obje üretiyorsunuz. Bu sürekli bir zaman kaybı. Halihazırda üreticilerin nesnesine ulaşmak istiyorsunuz. Projenizde var olan bir nesneyi koymak istiyorsunuz. Üreticilerin bu verisi olmayabiliyor.
Şimdi üreticilere şunu da söyleyebiliyorsunuz. Tamam, elinizde, onların çünkü hazırda üretime soktukları bazı modelleri olabiliyor. Bu veri kaybolsun da istemiyorlar. O verinin dönüştürülmesi de, yani kullanılabilir veriye dönüştürülmesi de önemli. Bu noktada en temel yaptığımız çözümler üreticilerin o verisini dönüştürebilmek ve bu dönüştürdükleri veriyi de bir pazar yerinde herkesin kullanımına açabilmek. Bu pazar yerinin avantajı ne oluyor üretici açısından? Daha proje aşamasında tercih edilme imkanı sunuyor. Onlara bir pazar verisi ve nasıl diyeyim, pazarlama analizi imkanı sunuyor aslında sunduğumuz platform. Buradan indirme verisine ulaşabiliyorlar. Hedef kitle belirleyebiliyorlar. Yani pazarlamaya yönelik bir platform aslında. Yani bununla da sınırlı kalsın istemiyoruz aslında. Hani Ufuk'un yaptığı şey belki daha ham madde aşamasında alıp onu doğru veriye dönüştürmek. Biz daha çok hani belki var olan ürünü dönüştürmeye çalışıyoruz bu noktada. Bir kütüphaneye koymaya çalışıyoruz. Bu kütüphanedeki veriyi de sonrasında şöyle bir silsileyle işte doğru proje üretilsin, o projeler, o modeller kent ölçeğine çıkabilsin. Yani asıl hedef o. Buradan rol de çalacağım. Daha önce Bora ve Ufuk da söylemişlerdi. Herkesin hayali kent ölçeğine çıkmak diye. Çok doğru. Burada işin en kaynağında doğru veriyi üretip bu kaynaktan ta kent ölçeğine kadar doğru veri, işlenebilir veri üretmek aslında asıl hedef. Bu alana da kaydırıyoruz aslında. Asıl hedeflerimiz de bu alana kaydırmak. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. O zaten devamında bu kent ölçeğinde neler yapılabilir? Çünkü bu konu, yani panelin de ana gündemini oluşturdu akıllı şehirler. O akıllı şehirlerle alakalı da birkaç şey söylemek isterim. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler Serdar. Aslında çok önemli bir konuya temas ettin. Hepiniz de aynı şeyi vurguladınız dönüp baktığında.
Hı hı.
Dijitalleşmek bir şeyi dijital ortamda yaratmak değil. Bu bir şeyin kendi şey olması değil, hani elle yapmamak değil, ama oradan çıkan veriyi faydaya dönüştürmek. Bu çok değerli. Ben yine kendi de geçmişimden bir şey hatırlattı bana bu söylediğin. Benim üniversite çağlarımda biz elle çiziyorduk. Bilgisayarla çizenler de vardı ama bizim jürilerimizde yasaktı. Hocasına bağlıydı. O zaman Kelebek Mobilya vardı. Kelebek Mobilya'da eşya şablonlarını, kendi eşyalarını şablonunu yapmıştı. Biz öğrencilere onları dağıtıyordu ki onların eşyalarına göre dekorasyon yapalım.
Diye. Senin eğer firmalar ne kadar ürünlerini BİM'de kullanılabilir hale getirir ve bu ürün aslında sadece kübik bir obje değil, bu objenin üzerine verilerini yüklerlerse bu sadece bir ev eşyası değil, bu bir klima santrali de olabilir. Bu klima santralinin bakım periyotları da olabilir, tedarikçi bilgileri de olabilir. Onu ne kadar bitmiş obje haline getirirlerse sonra işletme döneminde hem bir sonraki binanın tasarımına doğru kullanım talimatlarına uygun kullanılması sağlanmış olacak. Bugün ya da yarın Uluslararası Teknik Tesisat Müdürleri Derneği'nin müdürü de bizlerle olacak. Bir konuşma yapacak. Ben onun bir sunumunu izlemiştim. Bir cihazın o klima santrallerinden bahsediyor. Bu bir mutfak robotu da olabilir günün sonunda. Üretim maliyetiyle yaşam boyu maliyeti arasındaki oranı %25-75 yap. Ya da bir ürünün satılabilir olmasına bağlı olarak maliyetleri kıstıkça aslında dünyaya daha büyük bir zarar bırakıyor gibi bir şey oluyoruz. O nedenle de bu ürünlerin doğru bir şekilde tasarlanıp doğru kullanıcı verilerini üzerlerine yazmak çok değerli.